Merhaba, Liyepo Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sağlıklı brownie kek yapacağız. İlk önce üç tane olgunlaşmış muzu ezerek başlıyoruz. Onu bir kenarda ezdikten sonra üç tane yumurtayı çırparak devam ediyorum. Güzelce çırpılması önemli yine ama çok çok beyazlaşmasına gerek yok. sekiz tane hurmadan yaptığım hurma püresini de ezdiğim muzların içine ekliyorum. Hurma püresinin nasıl yapıldığını kanalımda paylaşmıştım. Hurmaları sıcak suda bekletip blenderdan geçiriyoruz. Bu tarif için siz sıcak suda beklettiğiniz hurmalarla birlikte muzları da blenderdan geçirebilirsiniz. Çok daha pratik ve kolay olur. Ben hurma püresini başka bir tarifte de kullanacağım için ayrı yapmıştım. Şimdi yumurtalarla karıştırdığım hurma püresi ve muz karışımına sütü ekledim. Bir bardak süt. Bir çay bardağı da fındık yağı ekledim. Siz normal sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Hindistan cevizi yağı da çok güzel olur. iki yemek kaşığı da kakao ekliyorum. Un olarak da buğday, tam buğday unu kullanacağız. Bir çay kaşığı vanilya özü ekledim. Siz bir paket şekerli vanilin de ekleyebilirsiniz. Şimdi bir su bardağı tam buğday ununu ekliyorum. Üzerine de kabartma tozunu koydum. Kabartma tozuyla birlikte unu her zaman birlikte ekliyorum ben. Şimdi şöyle yavaş yavaş karıştırarak tüm unu ekledim. yetmiş gram da bitter çikolata ekleyeceğim. Bu bir dikdörtgen çikolata kadar eder. Siz daha yüksek kakao oranlı olan bitter çikolatalardan da kullanabilirsiniz. Ben Kahve Dünyası'nın eritmelik bitter çikolatasını kullandım. Bunu kullandığım için tabii kekin sağlıklı olma oranı ve fit olma oranı düştü. Ama gerçekten çikolatasız da çok e, tatsız olabilir gibi geliyor. Şimdi vurarak havasını aldım ve yüz yetmiş derecede yarım saat fan ayarlı fırında pişiriyorum. Önceden ısıtılmış olmalı fırın. Şöyle bir kontrol ettim. Baktım bıçağa hiçbir şey yapışmadı. O yüzden çıkartıyorum. Şimdi üzerine bir sos hazırlayacağım. E, tahin sosu çok seviyorum ben. İki, ben burada bir yemek kaşığı kullandım ama çok tatlı oldu. Siz iki yemek kaşığına bir tatlı kaşığı şeker olacak şekilde kullanırsanız daha güzel olur. Bu meyveden şeker sıvı olarak kullanılıyor. Daha sağlıklı olduğu düşüncesiyle bunu kullandım. Ama tabii, e, bunu kullanınca kekin fit olma oranı epeyce düştü. Yine de hala sağlıklı. En azından sağlıklı kalmaya devam etti. Eğer bunu fit kek olarak kullanacaksanız çikolata oranını ve, e, sos kısmını birazcık azaltmanız gerekecek diye düşünüyorum. Tabii her şeyi oranlı yemekte fayda var. Bence her şeyden az az yediğinizde bir problem olmuyor. Şimdi yumuşaklığına bakacağız. Çatal testi. Gördüğünüz gibi çok yumuşak. Tadı da çok güzel. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.